Adım Fatih. yirmi beş yaşında elektrik teknikeriyim. Ve şimdi ilk kez yüksek sesle itiraf ediyorum. Kaynanamla yattım. Evet, duydunuz. Mideme bir yumruk saplanmış gibi boğazım düğüm düğüm. Lanetleyebilirsiniz, sapık diyebilirsiniz. Ama önce dinleyin. Bu sadece bir yasak ilişki değil. Bu, hayatın seni içine çeken, tenin ve arzunun esiri yapan karanlık bir dans. Bir kez kapıldın mı geri dönüş yok. Üç yıldır türbanlı Melis'le evliyim. Üniversite sonrası tanıştık. Her şey bir aşk filmi gibiydi. Ama evlilik, o bambaşka bir savaş alanı. Aynı ev, aynı yüz, bitmeyen faturalar, kavgalar. İşten yorgun gelip evde fırtına buluyorsun. Ne halt ediyorum burada diye soruyorsun kendine. Tam o sırada kaynanam Aysel hayatımıza girdi. Eşimin babası yıllar önce vefat etmişti. Türbanlı Melis, annem yalnız bize gelsin dedi. Alışırsın, seversin. Yalan yok, başta yaşlı teyze sessiz olur dedim içimden. Ama Aysel, otuz beş yaşında ama zamanı kandırmış bir kadın. Saçları fönlü, ojeleri kırmızı, sigara içerken bile sanki bir sahne performansı sergiliyor. Etekleri dizüstü, sabahlıkları ipek. Öyle teyze sabahlığı değil, tenini belli belirsiz gösteren cinsten. Göz göze gelmemeye çalışıyordum ama o gözlerimin içine bakıyordu. Adeta meydan okuyordu. Bir gün mutfakta kahve yaparken yaklaştı. Fatihciğim, dedi, sesi bal gibi akıcı. Senin gibi derin adamlar neden bu kadar sessiz? Karın bile fark etmiyor mu içindeki ateşi? Sessizlik. Kalbim hızlandı, içimde bir kıvılcım. İltifat mı, tuzak mı? O andan sonra hiçbir şey aynı olmadı. Arzunun ilk dokunuşları. Banyodan havluyla çıkıyor. Saçları ıslak, buğulu teninde damlalar. Gözlerim kayıyor, engel olamıyorum. Hafif gülümsüyor, sanki biliyorum, gördün der gibi. Odasına geçiyor ama o an aklımda kalıyor. Türbanlı Melis bile öyle bakmaz olmuştum. Evlilik her şeyi griye boyamıştı. Ama Aysel, onda hala alev var, kadınlık var, tutku var. Mutfakta çay demlerken arkamdan yaklaşıyor, İpek sabahlığı tenine yapışmış, vanilya ve yasemin kokusu burnuma doluyor.
Sigara içerken parmakları dudağına değiyor. Yavaşça, sanki bir davet gibi. Salonda T V izlerken bacak bacak üstüne atıyor. Eteği sıyrılıyor, teni ışıkta parlıyor. İnce, tehlikeli detaylar bir erkeğin aklını çelecek kadar. Direniyorum, sakın Fatih, bu ateş seni yakar. Ama Aysel, huysuz kaynana değil, özgüveniyle bir kraliçe. Hareketleri planlı ama doğal, en öldürücü karışım. Mini etek giyiyor ama sırıtmıyor. Makyajı ince, kirpikleri gözlerimi çağırıyor. Kokusu, vanilya, yasemin ve bir tutam tehlike. Bir gün mutfakta çorba yaparken ince bir tayt belini sarmış, tişörtü tam poposunda bitiyor. Kasıtlı mı bilmiyorum. Melis'le aran nasıl diyor, gözleri gözlerimde kilitli. Erkek susuyorsa içinde fırtına var derler. Hava ağırlaşıyor, ellerim terliyor, nabzım hızlanıyor. Bir akşam türbanlı Melis yokken kahve içiyoruz. Salonda loş ışık, fonda hafif müzik. Hiç yaşça büyük biriyle oldun mu? Kahvem boğazıma takılıyor. Gülüyor. Rahat ol, sadece merak. Şakayla soruyorum. Sizce yaş önemli mi? Dudaklarını ısırıyor. Kadın kadınsa yaş sadece bir detay. Fatihciğim. Bacağı dizime değiyor. Temas yok ama elektrik akıyor. O gece aklım karışıyor. Onun sabahlığını düşünüyorum. Banyodaki sabunlu lifi kokluyorum. Evet, iğrenç ama gerçek. Bir keresinde türbanlı Melis banyodayken, mutfakta dolaptan fincan alırken sırtıma dokunuyor. Yanlışlıkla diyor ama parmakları sırtımda kayarken nefesim kesiliyor. O an anlıyorum. Bu kadın bir şey istiyor ve ben de istiyorum. Yasak gecenin ateşi on yedi Mart, Cumartesi. Türbanlı Melis arkadaşının bekarlığa veda partisinde. Ev sessiz, sadece televizyonun mırıltısı. Duştan yeni çıktım, sadece şort var üstümde. İçgüdüm fısıldıyor. Bu gece olacak. Mutfaktan buz sesi. Aysel orada. Saten gecelik, ten rengi diz üstünde bitiyor, ipek sabahlık omuzlarından kaymış. Saçları ıslak, elinde şarap şişesi.
Bir kadeh, diyor, sesi kadife gibi. Oturuyoruz, aramızda birkaç yastık ama bedenlerimizden yayılan sıcaklık birbirine değiyor. Sessizlik. Ama bu sıradan bir sessizlik değil, kasırga öncesi dinginlik. Fatih, diyor, gözleri gözlerimde. Baban öldüğünden beri kimse bana kadın gibi bakmadı. Hep anne, hep kaynana oldum. Ama içimdeki kadın hala dokunulmak, arzu edilmek istiyor. Kalbim göğsümden fırlayacak. Ellerim titriyor. Ediliyorsun diye fısıldıyorum. O an her şey yıkılıyor. Vicdan, yasak, duvarlar. Bir adım yaklaşıyor, dizi dizime değiyor. Eli omzuma kayıyor, parmakları tenimde dans ediyor. Gözlerimi kapatıyorum. Elektrik gibi bir his. Elimi beline koyuyorum. İpek gecelik altında, teni sıcak. Geri çekilmiyor, gözlerini kapatıyor. Dudaklarımız buluşuyor. Kısa, yakıcı bir öpücük. Sonra bir tane daha, daha derin. Elleri saçlarımda, benim ellerim sırtında, gecelik kayıyor. Teni çıplak, yumuşak, ateş gibi. Koltuk dar geliyor. Birbirimize dolanıyoruz. Nefesi boynumda, sıcak, hızlı. Kalbim onun kalbiyle yarışıyor. Gecelik yere düşüyor. Sadece tenlerimiz konuşuyor. Saçları omuzları omuzlarıma değiyor. Vanilya kokusu genzimi yakıyor. Parmaklarım belinden aşağı kayarken inliyor. Hafif ama o ses içimi titretiyor. Keşke zaman dursa diye fısıldıyor. Ama durmuyor. Yatak suç ortağımız oluyor, duvarlar izliyor. Her dokunuş, her nefes, her titreme. Bu sevişme değil, yasak bir dans. Döngü ve çöküş. Sabah uyandığımda Aysel yanımda, saçları dağınık, sırtı bana dönük. Elim yorgana uzanıyor ama vicdan uyanıyor. Ne yaptın Fatih? Aynada suçlu gözlerim. Kahve yaparken arkamdan geliyor, sabahlık altında çıplak. Pişman mısın? Diyor rahat. Sanki dün gece dizi izlemişiz. Bilmiyorum. Gülümsüyor ama buruk. Ben değilim ama korkuyorum. Bu sır kalsın, türbanlı Melis öğrenirse her şey biter. Bir kerelikti dedim, yalan.
İki hafta sonra türbanlı Melis toplantıda. Aysel odasından çıkıyor. Sabahlıksız, sadece teni. O geceyi düşünüyor musun? Her saniye. Öpüyorum boynunu, omzunu, parmaklarını. Saçları ellerimde kayboluyor. Yine olacak, biliyorsun, diyor. Evet, oluyor. Defalarca. Banyo aynasında göz göze, mutfakta yanlışlıkla değen eller, çamaşır asarken eğildiğinde tenine kayan bakışlarım. Ev bir oyun sahası, her an erotik bir tuzak. Ama türbanlı Melis şüpheleniyor. Annemle aran nasıl? Üçümüz mutfaktayız, Aysel fısıldıyor. Akşam ev boş. Tiksinme ve arzu çarpışıyor. Sonra veda. Bitti, türbanlı Melis şüphede. Ama o gece son bir kez veda öpücükleri, tenlerimiz birbirine kenetleniyor, sanki cehenneme birlikte düşmek istiyoruz. Sabah aynada torbalı gözlerim. Melis'i üzme, diyor Aysel. İroni değil mi? En büyük yara benden. Evden kaçıyorum, iki ay kimseyle konuşmuyorum. Rüyalar, Aysel'in boş gözleri, türbanlı Melisa'nın ne yaptın çığlığı. Bir mesaj. Kahve içelim mi? Gitmiyorum çünkü bir dokunuş daha bağımlılık. Yıllar geçti, türbanlı Melis'le boşandık. Uymadık dedik ama gerçek. İçimde başka bir kadının izi. Markette karşılaştık Aysel'la. Hala güzel, hala tehlikeli. Selamlaştık ama gözleri unutmadım dedi. Ben de unutmadım. Abone olmayı ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutma.